Efendim herkese yeniden merhaba. Fikri takibi önemsediğimi biliyorsunuz. Yani Brezilya ile Çin Halk Cumhuriyeti'nin geçtiğimiz günlerde toplam 174 milyar doları bulan ortak toplam dış ticaretlerini Çin Yuanı ve Brezilya Reali üzerinden yapmayı planladıkları ve bu konuda bir anlaşmada yaptıklarını duyurmuştum. Esasında gerçek anlamıyla dünyanın ilk 10 ekonomisinden ikisinin hele hele bu kadar yoğun bir dış ticaret yaşadıkları bir dönemde kendi para birimleriyle bir ticaret sürecine girmiş olmaları dikkat çekici. Yani Amerikan dolarına dönük bütün dünyada şu anda artmakta olan tepkinin elle tutulan en net örneği şu anda Brezilya-Çin hattında yaşanıyor. Brezilya Cumhurbaşkanı Lula da Silva ilerlemiş yaşına ve çok yakın bir zamanda geçirdiği ve hatta bu ziyareti ertelemesine neden olan zatürre rahatsızlığına rağmen hayli dinç bir vaziyette hem Pekin'de hem Şangay'da önemli temaslarda bulundu ve önemli açıklamalarda bulundu. Ben Lula da Silva'yı biraz da sol kanat şeyi olarak, düşüncesi olarak her zaman olumlu bulmuşumdur. Niçin? Çünkü Brezilya gibi bir devletin arka sokaklarında doğup büyümüş, işçi sendikacılığından Cumhurbaşkanlığına kadar tırmanmış, bir dönem Recep Tayyip Erdoğan'la beraber olağanüstü uyumlu bir çalışma göstererek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi geçici üyeliğimiz sırasında hatırlayacaksınız, İran'ın nükleer meselesini çözebilecek Tahran Deklarasyonu'na imza atacak düzeyde bağımsız politikalar geliştirmiş, Güney'in yüksek sesli, eşitlikçi ve anti-emperyalist bir karakteri olarak gözükmüş bir karakter. Ama ne yazık ki bizim ülkemizde 17-25 Aralık veya benzeri uygulamalar, hukuk darbeleriyle hükümeti devrilmiş, daha doğrusu Dilma Rousseff, kendisinden sonra gelen Dilma Rousseff yönetiminin devrilmesi ve devamında Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlı rüşvetçi ve yolsuzluklara bulaşmış Brezilyalı politikacıların da zorlamasıyla Bolsonaro, Jair Bolsonaro diye isimli bir faşistin Brezilya'nın başına gelmesiyle çok zor günler yaşamış bir lider. Hapse girdi çıktı. Çıktıktan sonra tamamen bütün olayın komplo olduğu ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından yapıldığı da ortaya kondu. Böyle bir adamdan söz ediyoruz. Şangay'da yaptığı konuşma tarihi bir önem taşıyor bence. Bence 21. yüzyılın yeni döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin ne ile karşılaşabileceğini göstermesi bakımından da önemli bir gelişme. Çünkü lafı uzatacağım birazcık. Çünkü bu çok önemli. Türkiye için de belirleyici bir kimlik taşıyan gelişme. Nedir mesele? Mesele şu. Amerika Birleşik Devletleri elindeki finansal kapasiteler, SWIFT gibi döviz transferleri ve bütün transaction dediğimiz para değişimleri güçleri nedeniyle doları artık resmen ve açık olarak siyasi hedefleri doğrultusunda kullanan bir güce dönüştü. Efendim siz onun işine gelen bir şey yapmıyorsanız adam sizi şakkadanak yaptırım listesine alabiliyor. 2020 yılında Doğu Akdeniz'deydik. Şu anda Karadeniz'e zor çıkıyoruz. Niye? Niye? İşte bizi yaptırımlarla tehdit ettiler. F-16 vermiyor. F-35'ten çıkarıyor. Altımızda PKK devleti kuruyor. Sesimiz çıkamıyor. Niye? Çünkü parasal olarak, sistemsel olarak Amerikan dolarına bağlı ve o Amerika'nın hakim olduğu küresel finans sistemlerinin kurbanı olmuş bir devlet olarak yaşıyoruz. İşte şey diyor ki Lula da Silva, kardeşim ben bu oyunu artık oynamak istemiyorum. Türkiye'de de birinin, bir politikacının çıkıp bu oyunu böyle oynamak istemediğini söylemesi gerekiyor. Bu açıdan baktığınızda gerçekten önemli bir seçenekle karşı karşıyayız. Ne diyor? Her akşam kendimle kaldığımda kendi kendime soruyorum. Neden küresel ticaretin ana zemini dolar? Neden kendi milli paralarımız üzerinden bu ticareti yapmıyoruz? Altının ana standart olduğu günlerden dolarlı günlere nasıl geldik? Herkes bir tek lidere bağlanmış durumda. Bu nedenle Brezilya, Çin veya Brezilya diğer ekonomilerle yeni bir para değişim sistemine ihtiyacımız var. Dilma Rousseff, eski Brezilya Cumhurbaşkanı, 17-24 tarzı bir Amerikan darbesiyle görevden alınmıştı. O da şu anda BRICS dediğimiz Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'dan oluşan o güçlü Güney teşkilatının bir bankası var şu anda, yeni kuruldu. Adına da Uluslararası Kalkınma Bankası dendi ama BRICS Bankası olarak anılıyor. Dilma Rousseff o bankanın başına geldi. Brezilya'dan kalktı Pekin, Şangay'a indi. Şangay'da yaşıyor artık. Ve o banka işte o şey diyor ki Brezilya, Lula da Silva. Bu banka geleneksel finans kuruluşlarının dışında özellikle gelişmekte olan ekonomiler için büyük bir destek kaynağı olacak. O finans kurumları aslında bizleri yönetmeye çalışıyorlar ama biz onlardan, o finans kurumları dediği İngiltere, Amerika nezdindeki finans kurumları, Londra, New York ya Wall Street. O finans kurumları bizleri yönetmeye çalışıyor ama biz onlardan bu banka gibi bir bankayla kurtulacağız ve gelişmekte olan ülkeler bu banka sayesinde ekonomilerini yeniden canlandıracaklar. Maliye şey diyor ki yine Lula, o finans kurumlarının kredi vermedikleri ve kendi döviz stoklarındaki azalma nedeniyle yatırımlarını sürdüremeyen bütün devletler artık bundan sonra bu tür bankalar üzerinden fonlanacaktır diyor. Maliye Bakanı Brezilya'nın Fernando Haddad, Brezilya gelişmekte olan ekonomiler ile yeni ilişkiler ağı ve ödeme sistemi kurmayı hedefliyor. İşler büyüyor. Hindistan da var. Bununla ilgili başka bir video yapacağım ve bundan sonra Güney'in, yani fakir ve gelişmekte olan ülkelerin anti dolar mücadelesini çok net anlatacak örnekler aktarmaya çalışacağım. Ve esasında Brezilya Cumhurbaşkanı bir de şöyle dedi: Brezilya olarak geri döndük. 5 yıldır hiçbir küresel olayda ağırlığımız olmadan sadece birileri tarafından yönetiliyorduk. Hayır, Brezilya öyle bir devlet değildir. Ben geldim ve Brezilya geri döndü. Bundan sonra küresel sistemi ilgilendiren bütün konularda Brezilya'nın da sözü olacaktır dedi. Bu güzel bir şey. Bu Latin Amerika'nın yeniden yükselişi anlamına geliyor. Latin Amerika'daki anti-emperyalist Hareketin bir dönem çok büyük baskılar altında yaşamış olan o hareketin yeniden kendini Lula da Silva gibi isimlerle kendini gösterdiği yeni bir sürece doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar şunu unutmayın. Gerçekten şu anda dolardan kurtulma meselesi en üst düzeye çıkmış vaziyette ve Amerika Birleşik Devletleri şu anda panik halinde bu gelişmeyi izliyor. Hem de hiç ummadığı devletlerden, Suudi Arabistan gibi hiç ummadığı devletlerden yediği darbelerle izliyor. Bunu çok iyi takip ederek Türk ekonomisinin de dolarizasyondan nasıl kurtulur ve dış ticaretimizin önündeki en büyük engel olan bu dolar meselesi nasıl ulusal paramızla bir noktaya doğru taşınabilir? Bunları hepimizin tartışmamız gerekiyor. Benim bu yılki gündem maddelerimden biri bu olacak. Hoşça kalın.